Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ulan Allah cezanı versin. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Android oyun takıntısının yeni bölümüne hoş geldiniz. Tanıttığım bir oyundan oyunun ikinci bölümündeyiz. Oyunun adı Askerler of War'dı arkadaşlar. Ee, oyun çok güzeldi. Ee, birkaç arkadaşım beğenmişti. Hatta e, iyi like gelmişti. Onun için ben de tekrar çekmek istedim. Arkadaşlar intro yapılıyor. Şu hayırdır oğlum. Ulan boş yaptırdın ya. Hep e, arkadaşlar oyunun sesini şöyle dur resim. Ulan be oyun kasıyor. Harbi oyun kasıyor. Arkadan vurdu ya ama ama arkadan vurdu. Ama olmaz ki. Ben de bu sarı takıma geçeyim bari yenilmeyeyim ya. Guest yüz on yedi diye var. Adam harbi pro yani. Of uçurdu. <laughs> Gördünüz arkadaşlar, hepsini öldürdüm, öldürdüm. Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Kimsiniz lan siz? dört yüz altmış bir Türk lira oğlum. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Aynı anda. Ulan, ulan olmaz ki ama. Ölme, öldürmüşler. Onun da ölüm. Beyler, kankimizi öldürdüler beyler. Quest yüz on yediyi öldürdüler. Adam gebertecek şimdi. yedi yüz yedi nerede? Kimsiniz lan? Joker!
Bari at gitsin. Bir yerde patlasın. Gözlerini korkutsun. Versin oğlum. Beyler oyunda eğer konuşma yerini bulduysanız bana lütfen söyleyin. Kaç gündür araştırıyorum, araştırıyorum, araştırıyorum. Bulamıyorum. Oh, Joker'i de öldürdük. Beyler adamlar bazen oynadığında çok pis zıplıyor. Hayırdır lan? Arkadaşlar ya oyun ben de acayip kasıyor da. O buradan bir yere gitti. Uçuracağım lan seni. Ula. Ula. Ben ona kafayı taktım, o bende. Kamyona. Bak. Bak. Seni uçururum havaya. Ya ama oğlum şimdi acayip sinir oldum ha. Şimdi, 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 şimdi. Oha! Arkadaşlar ama bak şimdi oradaki pro ile buradaki pro eş değil. Evet arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.